Kardeşim sucuk yer misin?
Yemem kardeş, yemem. Dostlar, videoya hoş geldiniz.
Ben
Bugün Tuna'yla birlikte The Long Drive oyunundayız. Tuna'nın videoya hoş geldin.
ben yerim o zaman. Hoş bulduk. Ben sucuğumu yiyorum da yarısı kaldı, al bak. Çöpe gidecek.
Onu da ben yiyeyim kardeş, ver.
Al ye.
Ağzıma ver. Tamam, yeriz. Alo. Dur reisim dur.
Alo.
Bekle. <laughs>
<laughs> Usta uzun yola çıkacağız şimdi, olmaz öyle.
Usta uzun yola çıkacağız da birikimi de bırak demedik sana ya. Dur. <laughs> Lan ne yapayım?
Ya su, elimi yüzümü yıkıyorum adam. Allah Allah. Ha bak burada su doldur, buradan mantıklı hiç kullan. Bu daha önceden var mıydı ya?
Vardı vardı.
Var mıydı?
Ama
Hiç kullanmadık için. Kullanmadım bilmiyorum.
bu tuvalet ihtiyacı neymiş lan böyle?
Oh.
Oo, güdümlüyü saldım hocam.
Oh, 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 oh. Bu ortaya olmaz.
Ey maşallah, ey maşallah, akıyor akıyor.
Ko- Kokusu geldi amına. Bu ne? yüzde yüz su, yüzde yüz gaz.
Hocam şimdi ben arabayı fırçalıyorum, süngerliyorum, sen de boyayacaksın.
Ben ben arabaya gazını veriyorum.
Sen arabayı gazla kardeş. Şöyle hemen arkadaşlar fırçalayalım arabamızı. Şuradan cifimizi alalım.
Arkasını da fırçala.
Arkada da mı var?
Aa, arkada da var. Ee, yağ nerede? Bu su.
Ya bak burada.
Ha.
Aa, arabayı da hiç sevmem bunu normalde. Ama bir farklılık olsun. Diğer bölümde başka bir arabamız vardı.
Abi ne güzel araba işte sen de. Buldun bir de reddediyorsun.
Vallahi
Bu arada ben bu kalanı şey yapacağım. Ee, depoya bırakacağım.
eski model Toroslar gibi. Bu arada boyamız da kırmızıymış ha.
Depoya demişim. Kırmızı mı? Güzel.
Boyayayım mı az az? Ha, burayı süngerlememişim. Bas hocam süngeri bas.
Bas bas bas. Aa, bagaja koydum. Ya belki daha iyi araba motoru bulursak ona takarız. Koyarız.
Oğlum, arabanın kaputuyla gövdesi aynı renk değil bu arada.
Damlatırız. Evet.
Şöyle biraz hafif kırmızılaştırayım.
Ah ah ah. Araba ittirdim yanlışlıkla. Alttan altta şey var. Pe- açık pembe sprey boya var.
Açık pembeyi ne yapacağız ya?
Bak bak bundan. Arabanın üstüne koydum.
Boş ver. Gerek yok.
Bak dostum. Ana dur düşürdüm, alacağım şeyi. Bak bunu almazsak şey olmaz. Bunu da bunu da koyalım. Bunu da götürelim.
O, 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 o. Neyse tamam.
O, o canı, canımız ciğerimiz.
Onu da ekleyelim.
Gerçi bu <laughs> araba patlayacak ondan sonra. <laughs> Dur şunu şöyle.
<laughs> Uzaklaştır onu.
Ben bunu telefon kulübesine bırakıyorum. Annemi arayacağım. Gelip alsın.
Dostlar bu arada oyunumuza motosiklet gelmiş artık. Böyle başlangıç yerinde güzel motosikletimiz var. Hatta normalde bu bisikletti. Bisikleti mot- motosiklete çevirmişler. Bunlar bayağı güzel tasarlamışlar baksana.
O iyi. Bir bakarım şimdi.
Ve evin içine parçalarını gizlemişler. Bak mesela burada dandik lastikler var.
Yani al sen birleştir yine.
Hocam
Hayır, su dökülüyor.
suya çok bir gerek yok ya.
Abi dökülmesin, yazık.
Ve bu lastiğin jantı nerede hocam?
Aynen.
Bak mesela oyunda açlık oynuyorsan diye çanta getirmişler bak. Uy.
Hah, bunu böyle kapatıyorduk.
Aç kapı aç kapı.
Abi bunun için mi gelmiş?
Evet evet erza falan taşımaya.
Gayet gayet güzel. Ya, arabayı buglamıyorsa çok güzel. Özellikle. Piknik çantası. Oo.
Woman.
İçe, içeceğim bir yudum. Soda.
Tut.
Hayır.
Gel gel bak motora bak.
Bakalım. Nerede motor?
Burada.
Oo, rampa var burada. Aa, bizim üst katım vardı.
Çüf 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 çüf. Bak güzel yapmışlar değil mi motoru?
Evet, güzel yapmışlar evet. Birleştirmeye. Bu ne?
Hı. Oğlum. Ha.
K- Crab walking.
<laughs> Bak burada hortumumuz var. Bu hortumla arabanın deposundan işler sökebiliyoruz.
Ko- kova var burada.
Bak kılıç var burada. Hı.
Hani nerede?
Ben aşağı düştüm.
Öf, samuray kılıcı.
Neyse çıkalım artık bu lanet evden. Video bitmeyecek yoksa.
Harbiden.
<laughs> Hocam geç yana.
Ustam.
Haydi bismillah çıkıyoruz bu yola.
Var mı? Aa, paketimi almamışsın. Dememişim sana tekerlen git al diye.
Monte Carlo'nu almayı unuttum reis. Yakınlarda
Valla garip. Gitmişsin, kurşun almışsın, Monte Carlo mu unutmuşsun kardeşim? Ayıp. Bu ne ya? <laughs>
araba altmıştan yukarı gitmiyor. Monte Carlo'yu boş ver. Hı.
Acaba radyoda telif müzik var mıdır?
Ben, bence dokunma radyoya.
Tamam dur. Ge- Aa!
İşim, işimi sağlama alıyorum. Oh.
Hayır. Hayır, radyom gitti.
Dur yanlıyoruz. Ah.
<laughs>
Araba hafifledi, araba hafifledi.
Abi bir şey bir şey bağırıyor, duydun mu? Bir şey çığlık attı.
Tavşanlar çığlık atıyor tavşanlar.
Tavşandan mıydı o?
Evet.
Ya yoldan gitsek mi? Ge- geçendeki gibi tavşan çarpıp crashlemek istemiyorum.
Tamam.
<laughs> O berbattı.
Geçen böyle video çekeyim dedim. Arabaya gazı falan koydum her şeyi. Yoldan gidiyorum. Şey yetmedi.
Benzin.
Gaz yetmedi. He.
Ah lan.
Yoldan giderken yetmedi. Bu arada solda ev var. Soldaki eve mi gitsek yoksa yoldan devam mı etsek? Ne diyorsun?
Solda nerede?
Bayağı sol ama.
Allah.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Yalnız şeyde gitmiş. Bizim torpidonun kapağı da yok. Ha yok, içeride düşmüş.
O
Ta- takla atıyor.
burada kardeş.
Tutmak lazım. Güzel güzel.
Tamam, çalışıyor.
Bizim arabada jant kapağı falan falan kalmadı da araba da ne ölüymüş bu hocam.
Gitmiyor ki, basmıyor. Kaçta gidiyoruz?
seksen.
otuz, seksen. Ya klima yazsana ya.
Açıyorum kardeşim. Bizim klima biraz manuel. Bak şoförü oyalıyorsun, bak bayılıyorduk.
Öf, püfür püfür. <laughs>
Bunları hep videoyu erken bitirmek için. O sağda ev mi varmış lan? Bir dakika ben.
Aa. üç yüz altmış çektik.
O gemiymiş pardon.
Uğraşmayalım hiç. Gemiyle.
Gemide ne vardır acaba?
Maksimum yakıt çıkar diyeceğim. O da boş. Yani bir hatırlıyorum değil mi? Bir ara gemiye gittik, hiçbir şey çıkmamıştı.
Aa doğru.
İleride de hiçbir şey yok.
Ondan dedim ya soldaki eve mi gitseydik diye. Gerçi ev dediğim yerde herhalde bir tane daha şey çıktı. Gemi çıktı.
<laughs>
O tip ne ya? Gözlere bak. İlk bölümde Tunan arabaya ilk girdiğim evden en iyi motoru buldum.
Hı hı.
Biraz ilerledim, en iyi lastikleri buldum.
Evet.
Araba ibre ters dönüyor. Bir daha ibre ilerliyordu.
<laughs> Öf, mükemmel.
<laughs> üç yüzde falan gidiyordu. Sonra bir uçtum. Yarım saat havada kaldım. Videoyu bitirdik.
İnemedim mi?
Yok. Biraz zor indim.
Ah be.
İndiğimde araba yoktu.
<laughs> Hatırlıyorum ben bir ara Toros'ta tavşan çarpmış, araba otuz beş parçaya bölünmüştü.
<laughs> Aynısı.
Aa, kaktüse girdik bu arada da kaktüsün haberi yok.
Kaktüs bende yoktu. O yüzden sorun yok.
Ya da çarpmamış da olabiliriz, bilmiyorum.
Oğlum sadece şey çıkıyor herhalde. Gemi çıkıyor bu haritada.
Kaktüs. Gemi nerede?
Yine yolun üstünde. Offroad yapıyor sanki.
Bari onu duralım mı ya? Oo, oo, oo. Aa tavşan. Yine çı... Ya bir şey söyleyeyim mi? Tavşanların çığlığı çok kötü ya.
Başım döndü dön dön.
Sağ dur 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 sakin. Tamam iyi. Aynı yolda devam.
Ha, orada ev mi gemi mi? Ha, ev ev tamam.
Evet güzel.
Oyunun çankları öyle bir yükleniyor ki.
Benzin istasyonu.
dokuz yüz megabaytlık oyun.
Abi bir sürü uz- ko- kocaman bir uzaktan bak, kocaman bir bok parçasına benziyor. Başka hiçbir şeye benzemiyor.
<laughs> Değil mi?
Evet. Bak şimdi detaylanmaya başladı.
Şimdi geliyor kaplamalar yavaş yavaş. Bir de oyun da en yüksek ayarda. Hani şeyde de değil. Düşük ayarda falan da değil.
Oo, düşük olsak acaba ne yaşayacağız?
Ben buradan itibaren başladım da. Araba varsa burada bir araba yapalım seninle ya.
Oo, olur olur olur.
Çok güzel durduk. Ben, ben iniyorum.
İn kardeşim, araba var mı? Araba yok. Motor var, tabut var.
Güray bu ne?
Ne ne? Aha.
<laughs> Oha, <laughs> parlıyor bu yeni.
Oo çok iyi lan.
Biri kamyonetini düşürmüş.
Bu yeni gelmiş. Oğlum askeri araç gelmiş lan.
<laughs>
Bu sonradan geldi bu arada.
E o yeni.
Hayır, önümüze sonradan geldi. Oha.
Önümüze mi sonradan geldi?
Evet, bende bu yoktu. Ayrıca garajın üstüne araba varmış bak.
<laughs> Bende de yoktu gerçi de. Dur. O ne lan? Harbiden.
Şey Adanalı dizisinde vardı ya sinema seti. Arabanın farından veriyorlar.
<laughs> Aynı.
Oğlum bu evin çatısına nasıl çıkacağız? Bu arada yukarıdaki arabadan parça alarak kanka aşağıdaki büyük arabayı tamir ettirebiliriz bence.
Aa, şey, e, şunları bunu taşıyabiliyor. Ha, Güray üst üste gel.
Ben üstteki arabayı indirmeye çalışayım, sen de şey yap kanka. Şu arabayı buraya yaklaştırmaya çalış. Hadi bakayım, koyabildin mi? Hı.
Gel bak bak bir tane daha parça buldum.
Çıkamadım. Dur dur. Gerek yok, çıkarız.
Çıkar mısın? Dur şunu da koysaydın. <gasps> Oh, uçuyor adam. Nasıl nasıl uç? Space mi bağladın? Ne yaptın?
Evet, space abanınca çıkabiliyoruz.
Cadillac bu. Jant da var. Bak.
Araba güzel bu arada da. Dur hocam, ağzıma jant soktun.
<laughs> İteyim mi?
Bunu itmemiz lazım.
Aa, tampon elimde kaldı.
Hocam it. Dur a- bunun şeyini bayılma, baymayalım, dur yandan itikle.
O
Allahu Ekber. Tam boşmuş.
ters döndü.
Boşmuş. Oy.
Güzel güzel. Oğlum bu çok güzel araba ya.
Oğlum bu- bunu kullanalım bence de. Boş ver şeyi.
Çok güzel. Dur dur.
Of.
Bir deneyeyim mi çalıştırmayı?
Hocam ya aa, suyu yok bir tek, bir de yakıtı yok.
Yakıt bizim araba. Aa, hortumlayamayacağız ki.
Hocam bende hortum var.
Var mı?
Aldım. <laughs>
Evet. Bekle ben de burada yağ buldum.
Bizim arabadan suyu getirelim bizim arabadan. Oğlum araba çok iyi bu arada.
Ha, Güray bu gaz diyor. Bir litre gaz buldum.
Bu araba gazlı olabilir. İçindeki motor. Ama dizel de olabilir.
Kanka bu gaz diyor. Nasıl anlayacağız?
Bizim araba, gel önce buna bir gaz koyalım bakalım. Çalışacak mı?
Gaz var bunun içinde.
Ha, koy. Böyle bir el freni çekeyim.
Dur dur dur. Arabayı dur dur. Ya bunu nasıl düzeltiyorduk?
Düzeltmeye gerek yok. Sol tıkla direkt dökebiliyorsun.
Ha, içtim.
Ya, sol, tamam dur dur dur. Çok koyma.
Çalışıyor.
Çalışıyor. Tamam. Şimdi
Aç aç aç, kapı aç.
açtım kepengini. Dur uyuyalım kanka, yarına geçelim. Uyu dedik.
Nasıl uyuyorduk?
Bir dakika uyuyamıyorum. Ha, V V.
Ha dur, basıp tutacaktık değil mi? Abi anlık gece oluyor. Bu oyundaki şeyler çok korkutucu. Bak şey geçişleri.
Evet, bir de tam da sabah olmuyor ya. O daha da kanser.
Evet.
Hocam şimdi ben şu içeriden cif mif bakalım.
Aa, ne oldu?
Istık.
Güray?
Heh.
Ben de şu an gece.
Bende de gece.
Ha böyle mi? Normalde böyle mi? Bence az önce öğlendi. Buna geri döndük.
Ha.
Bu arada arabanın yağı var mı? Yoksa ekleyebilirim.
Yağ var. Suyunu koyacağız sadece. Suyu yok.
Ha tamam, ben bu yağ alıp şey yapıyorum.
Ben de içeriden cif bakayım. Var mı diye.
Şey cif, cif vardı şeyde ya burada.
Var var. Bakıyorum zaten.
Burada da var. Abi çok güzel araba ya. Dur bizimkinden sökeyim ben soğutma sıvısını.
Zaten öyle yapacaktık kanka.
Çok mantıklı.
Çöpte bir şeyler var. Ayrıca bir cif daha var. Dur cifi de getireyim. Arabayı yepyeni yapacağız bu arada. Çok güzel bir kapak fotoğrafı çıkabilir bu arabadan.
Harbiden. Ben araba bozulmadan şimdi çeksek mi?
Yo yo. Bak.
Ha parlatıyorsun.
Ama biraz
Neyse ben baş, başka bir insanın ihtiyacı olabilir diye şeyi ge- geri bırakıyorum içine.
bir rengi kötü sanki ama, değil mi?
Ya bence tam Cadillac rengi.
Vallahi mi diyorsun?
Vallahi. Ya da ben Cadillac görsem buna benzer oluyor.
Bak şurada güzel bir kır- kırmızı bir renk de var ama.
Ne bileyim tam e, arabalar birdeki o Cadillac var ya.
Hı hı.
Su yeşili rengi. Tam onu andırıyor şu an bana.
Oha, sünger hala işte bu arada bak. Arabanın rengi ne oldu oğlum?
Bas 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 bas. Tertemiz. Cillop gibi oldu ya.
Oh harbi. Bu arada
Bir tek bir tane jantı kötü. Onu da içine ben jant atmıştım arabayı, arabanın. Onunla değiştirebiliriz.
jant kapağı var burada. Ama o lastikler farklı oluyor kanka birbiriyle.
Ha doğru. O da olabilir. Ben süreyim mi bunu?
Sen süreceksin, dur kapak fotoğrafı falan falan da alacağız ya.
Tamam şimdi <laughs> önden bir kapak fotoğrafı patlaması elimizde. Bak mesela yolun ortasında kaya var. Aa, taşa oturabiliyormuşuz.
Evet. Onlar normalde yoktu bu arada. Ben hatta arabayı park ettikten sonra spamlandı bunlar.
Sen, sen ne yapıyorsun?
Ben şu arkadaki öküzü çalıştırmaya deneyeceğim. Bakayım çalışacak mı?
İ- İttir ittir getireyim sana.
Bunun deposuna baksana bakayım, deposunda yakıt var mı? Bunun depo nerede hocam? Buna bu olmuyor mu? Hocam bu bunu kabul ediyor mu?
Bunu kabul etmedi. E bunu takılıyor olması lazım buna ya. Bakayım şöyle. Heh tamam. Aha. Deposu nerede hocam bunun? Depo yok sanki. Değil mi? Ben şöyle bizim arabayı bir gün yüzüne çıkartayım.
Minik bir mikrofon kapama seansı oldu.
Tamam, tamam sorun yok. Bir gaz bulmamız lazım bu arada kanka. Bundaki gaz bizi yetmeyecek.
Ha. Öbür arabadan öbür arabadan çeksek onu çektin mi sen?
Öbür arabadan çekmedim.
Bak bir, bir, iki, bir nokta dokuz iki litre yakın gaz var.
Çekebiliriz.
Yine belli bir yere kadar idare eder. Ben de bir nokta bir koydum içine.
Tamam getir. Yakınlaştıralım arabalar.
Allah!
Ne oldu?
O ses neydi? Bir şey buglanma sesi geldi.
Benim elimdeki hortum yere değdi herhalde.
<laughs> Olabilir.
Şimdi şöyle yapalım. Şu şişeye doldurayım ben.
Ben şunu bir emniyet şey mi dolduracaksın?
Aynen oradan şişeye dolduralım. Şişeden de oraya dolduralım.
Aa, araba ittirmek çünkü amelelik olacak bir tık.
Araba çalışır ki. Arabadan bir şey almadık oğlum.
Bunun arkasına bunun iyi lastiğini çıkarıp yedek lastik olarak takayım koyayım mı bagaja diyeceğim. Bunda iyi lastiği yok ki.
Lastikler birbirinden farklı.
Ha. Güray. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı,
Oo!
ne oldu?
Güray, evrenin öbür ucuna uçuyorum.
Valla.
Senin hortum bana çarptı ta başlangıç noktasında şu an var ya. Nerede spawn oldum? Ee, middle of nowhere'dayım. Dur çıkıp girsem sana yanına doğuyordum değil mi?
Evet evet. Gir çık yap bence de.
Bir de bağlanma sıkıntısı yaşayacağım mı o zaman? Çok merak ediyorum.
İnşallah buklanmaz.
Şey yap, buglanmaz. Dur bir daha çıkmadan katıl dedim. Hah geldim.
Geldi mi? Tamam bu arada ayarladım her şeyi.
Güray bir şey söyleyeyim mi? Ke- keşke senin yerine video kaydı alsaydım bunun için var ya. <laughs> Uçtum yemin ediyorum.
Evet tamam hocam gaz bitti. Şunu şöyle bir er meydanına çıkartalım. Bir fotoğrafını alalım.
Bu arada her giriş yaptığında benim oyun içi F P S de ölüyor.
Geçmiş olsun. Şu an nasıl?
Ya fena değil. Gel sen bir bin içine kardeşim, zaten yeşilli bir adamsın.
Değil mi? Abi bu araba için gelmişim. Kapıyı da kapayım.
Böyle direksiyonu da yana kır böyle, bana doğru kır böyle. Ama arkadaki bozuk araba bozuyor.
Tam
Ha böyledir, böyle bak, bu tarafa kır. Of bu ne ya? Asillik akıyor. Hadi kardeşim sür gidelim.
atla atla atla. Bak bakayım.
Bu üç kişilik herhalde.
Marlboro var mı?
Oo açıyorum.
Bak bak. Aa.
Aa kapa. Oğlum çok iyiymiş lan. Şu bak şu sol çaprazda bir ev daha var, oraya gidelim.
Patinaj çekiyor sanki bir tık.
Sen göremiyor olabilirsin.
Sol çaprazda.
Aynen sol çapraz.
Evet, ben göremiyor olabilirim.
Şimdi sol dedi.
Aa, yolda taş var.
Oo. Sen sola doğru kır.
Döneyim mi sola?
Aynen. Kır.
Sen bana söyle ne tarafa doğru gideceğim diye.
Dümdüz. Hafif biraz daha sol. Tabii taşlar var. Şimdi kırma. Bayılırız yoksa.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu aracın vizörünü sökeceğim benim tarafımdaki. Ö- Aşağı yukarı yapan karakter önümü kapıyor. Önümü göremiyorum.
Şey yap. Q'ya bas. Mouse'u aşağı çek tekerden.
Tamam, bu da işe yarar. Bir tık boynum bükük kalacak ama.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir süspansiyon lan?
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Bunun bir de evet evet.
Tavana çarpıyor değil mi kafayı?
O yaylana yaylana gidiyoruz hocam. Şöyle bir de kendime bakayım. <laughs> Araba çok iyi yapmışlar bu arada. Gördün mü evi? Geldi mi yüklemesi?
Ben hala görmüyorum.
Şu an biraz sağ.
Dümdüz karşımda mı?
Biraz sağ. Çok kır... Ne yaptın oğlum, yanlıyorsun. We if you see I Tokyo.
Biraz dedim kaydı.
<laughs> Hala biraz sağ kırman lazım.
Araba anlık kaydı. Drift attım.
Çıtır sağ. Şuraya da varalım da videoyu bitirelim. Part ikiye geçeriz Tuna.
Olur. Şu karşıda ha, gördüm.
Dümdüz karşımızda.
Kaya spawn oldu evde aramıza. Mükemmel. Hem de yani büyük kaya.
Hayır. İyi, Allah'tan küçüğün yanına geçtik de C'ye basıp karakterlere baktığında bizim karakter ishal olmuş gibi duruyor.
Sakin, sakin.
Bura bizim başlangıç evine benziyor sanki.
Bu arada bu a- araç Güray arabanın freni yok, haberin olsun.
Vallahi mı? Dur şöyle bir kontak kapı hocam, el frenini de çek.
Yani
Şöyle arabanın bir I'ya bas.
nasıl kontak kapıyoruz?
Gel kardeşim şöyle bir yanıma doğru da videoyu bir sonlandıralım ya. Tamam sen öyle durabilirsin <laughs> bence. Evet dostlar.
Uzayayım biraz daha.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Sırık oldu.
<laughs> İyi mi?
Çok iyi oldu. Neyse. Dostlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
İyiyim herhalde.
Tuna'nla daha çok Long Drive serisi istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdiden görüşürüz dostlar.